Evet değerli meslektaşlarım, sınıf yönetimi videolarının sonuncusuna geldik. Artık buradan çıkabilecek soruları kaçırmayacaksınız ve kırk dört bin altı yüz liraya ulaşacaksınız inşallah. Şimdi sınıfta istenmeyen davranışa müdahale sırası. Öğretmenin sınıfta olan istenmeyen bir davranışa müdahale sırası var. Bunları bileceğiz. Buna göre e, istenmeyen bir davranışa nasıl müdahale edeceğimize karar vereceğiz. Yanlış müdahale edersek zaman tuzağına düşeriz. Şimdi burada sekiz tane basamak göreceğiz arkadaşlar. Bunların sırasını ezbere bilmelisiniz ama hangi sırayla kullanmalısınız? Buna dikkat edeceksiniz. Birincisinde sorunu anlamak. İlk yapmamız gereken iş sorunu anlamak. İkinci aşamada görmezden gelmek. Ama her davranış değil. Bazı davranışlar görmezden gelinebilir, bazı davranışlar görmezden gelinemez. Üçüncü aşamada görmezden gelmemize rağmen davranış ortadan kalkmıyorsa uyarmak. Bu sekiz aşamayı size göstereceğim. Sonra geri dönüş yapacağım. Öğretim sürecini değiştirmek dördüncü aşama. Beşinci aşamada çocuklara sorumluluk vermek. Altıncı aşamada istenmeyen davranış devam ediyorsa öğrenciyle konuşmak, birebir konuşmak. Yedinci aşamada hala davranış ortadan kalkmıyorsa rehberlik servisiyle okul yönetimi ve aileyle işbirliği yapmak. Sekizinci aşamada da en son artık ceza vermek. Ee, ilkokulda disiplin yönetmeliği yok. Ortaokulda ve lisede disiplin yönetmeliği var. Ee, ceza vermek genelde soruların doğru cevabı olmayacak değerli arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek anlatalım. Hangi durumlarda hangisi kullanılacak? Şimdi birinci aşama sorunu anlamak. Sorunu anlamak için çocuğa ya bakarız ya da ya birebir konuşuruz. Şimdi değerli arkadaşlar, insanlar niçin hareket eder? İnsanlar niçin istenen bir davranış veya niçin istenmeyen bir davranış yapar? Bunun sırrını söyleyeceğim size. İhtiyaçtan dolayı. İhtiyaç. Çocukların bir ihtiyacı varsa ya istenen bir davranış yaparlar ya da istenmeyen bir davranış yaparlar. Bir şeye ihtiyaç duymayan bir insan hiçbir davranışta bulunmaz. Yan gelir yatar, sırt üstü yatar, hiçbir hareket yapmaz. O zaman biz ilk önce istenmeyen bir davranış yapan çocuğun neyini anlayacağız? İhtiyacını anlayacağız. İhtiyacını anladıktan sonra hangi müdahale e, olayını gerçekleştireceğiz? Ona karar vereceğiz. Tamam. Okuduğumuz bir soruda öğrenci bir hareket yaptıysa ve nedeni belli değilse ilk yapmamız gereken şey ihtiyacını belirlemektir. Mesela Ali arkadaşının boyasını izinsiz almaktadır. Yani çalmaktadır. Çalmaktadır yazmamak için Ali arkadaşının boyasını izinsiz almaktadır. Murat öğretmen <clears throat> öğretmen öncelikle ne yapmalıdır? Size ne demiş? Öğretmen öncelikle ne yapmalıdır? Şimdi so, e, paragrafı okuyacağız. Ali arkadaşının boyasını izinsiz almaktadır. Yüklemini bulacağız. Niçin sorusunu soracağız. Ali arkadaşının boyasını niçin izinsiz almaktadır? Belli mi paragrafın içerisinde? Hayır, belli değil. Siyah soruya da bakıyorum. Öğretmen öncelikle ne yapmalıdır diyor. Seçeneklerde de sorunu anlamak var ya da davranışın ana kaynağını anlamak var. Hemen gidip onu işaretliyorum. Buraya kadar anlaştık diye umut ediyorum. Peki şimdi arkadaşlar başka bir olay yapacağım. Ali arkadaşının boyasını fakirlikten dolayı dolayı izinsiz almaktadır. Bakın şimdi Ali arkadaşının boyasını fakirlikten dolayı izinsiz almaktadır. Hemen yine niçin izinsiz almaktadır? Fakirlikten dolayı izinsiz almaktadır. Açık ve seçik bana paragrafta vermiş. Bu sorunun doğru cevabı da sorunu anlamak olmaz. Çünkü sorunu zaten burada size vermiş. Sorunu anlamak olmaz. Yani biz papağan gibi ezberleyip ilk sorunu anlamak sonra görmezden gelmek diye ezberlersek bu tip soruda yanlış yaparız. <coughs> Sorunun ana kaynağı çünkü paragrafta verilmiş. Problemin ana kaynağı paragrafta verilmiş. Ali arkadaşının boyasını fakirlikten dolayı izinsiz almaktadır. Öğretmen öncelikle ne yapmalıdır derse Ali ile birebir konuşmalıdır olacak bunun cevabı. Biraz sonra öğreneceksiniz bunları. Tamam. Şimdi bir diğer aşama görmezden gelmek. Sorunu anladığınızda hangi durumlar görmezden gelinebilir? Hareket ilgi çekmek için yapılmışsa, hareket ilgi çekmek için yapılmışsa biz direkt ne yapacağız? Görmezden gelmek. Murat öğretmen ders anlatırken öğrencisi Mert, Murat öğretmenin ilgisini çekebilmek için konu dışı sorular sormaktadır. Konu dışı sorular sormaktadır. Murat öğretmen öncelikle ne yapsın? Bak paragrafta ne dedi? Murat öğretmen ders anlatırken öğrencisi Mert ilgi çekmek için konu dışı sorular. Ne çekmek için? İlgi çekmek için. İlgi çekmek içinse hemen neyi işaretleyeceğim abi? Görmezden gelmeyi işaretleyeceğim. Peki iki kişi arasında olup bitecekse, Yani sorunu anlamak için arkanı döndün. Ders anlatırken bir olay oldu. Arkanı döndün. Hareket iki kişi arasında olup bitecek. Gelip geçici bir durum, devam etmeyecek ve mal ve can güvenliği riski taşımıyorsa, burası önemli, görmezden gelinebilir değerli arkadaşlar. Mesela bir kavram haritası oluşturmak için arkamı öğrencilere döndüm. Bu arada Mert arkadaşından sessizce kalem ucu istedi. Arkada bir hareket oldu. Döndüm baktım, Mert kalem ucu istiyor. Can ve mal güvenliği riski var mı? Yok. Görmezden gelerek devam ediyorum. Peki. Arkam dönük. Kavram haritası çiziyorum. Mert arkadaşına pergelin ucunu saplamaya çalışıyor. Aman canım, iki kişi arasında olup bitecek. Gelip geçici bir durum. Bir kere saplayacak çocuk. Bunu görmezden geleyim olur mu? Olmaz. Şimdi arkadaşlar dikkat. Mal ve can güvenliği riski taşıyan hiçbir problemin doğru cevabı görmezden gelme olmaz. Sakın işaretlemeyin. Mal ve can güvenliği riski taşıyorsa bu sorunun cevabı seçeneklerde asla görmezden gelme olmaz. Çocuğun yaşı üç olsun, beş olsun, yedi olsun, yetmiş olsun hiç önemli değil. Mal ve can güvenliği riski taşıyorsa mutlaka başka bir şekilde müdahale etmemiz gerekir bu konuya değerli arkadaşlar. Bir de hareket süreklilik arz ediyorsa, sürekli yapıyorsa bu hareketi yine cevabı görmezden gelme olmaz. Evet, öğrenci onu gördüğümüzü fark etmişse yine görmezden gelme olmaz. Göz teması kurmaya doğru gideriz. Şimdi geldik. Sorunu anladık. Görmezden geldik ama problem ortadan kalkmadı. Şimdi geldik uyarmaya. Uyarmanın iki tane yöntemi var arkadaşlar. Uyarıcılar. Sözel olan uyarıcılar ve sözel olmayan uyarıcılar. Uyarma. Uyarma yolları. Sözel olmayan, sözel olmayan, sözel uyarı yolları. Şimdi amacımız zaman tuzaklarına düşmemekti hatırlıyorsanız. Öğretmen asla dersi kesmemeliydi. kırk dakikanın kırkını da derse ayırmalıydı. Tamam. Şimdi hareket ortadan kalkmadı. Çocuğu uyarmak istiyoruz. Biz dersi kesmemek için, ilgiyi dağıtmamak için önce sözel olmayanları mı tercih etmeliyiz, sözeli mi tercih etmeliyiz? Tabii ki sözel olmayanı tercih etmeliyiz. Sözel olmayan. Sözel olmayan davranışlar göz teması kurma.
Dik dik ve uzun uzun değil, çocukla kısa ve gerektiği kadar bir göz teması kuracağız. Dik dik çocuğun gözünün içine bakmayacağız. Göz teması kurduk çocukla, sonra dersimize döndük. Problem ortadan kalktıysa sıkıntı yok. Ama problem ortadan kalkmadıysa çocuğun masasına doğru yaklaşacağız. Dersi çocuğun masasına yakın bir yerde anlatacağız. İstenmeyen davranış ortadan kalksın diye. Çocuk örtük mesajımızı alacak mı diye bakacağız. Çocuk yine istenmeyen davranışı yapıyorsa çocuğun yaşına, seviyesine veya cinsiyetine göre masasına veya kalemle omzuna dokunarak diğer öğrencilerin ilgisini dağıtmadan problemi çözmeye çalışacağız. Ha, bunlara rağmen davranış devam ediyorsa sadece o çocuğun kulağına eğilerek yapma artık yavrum deyip dersimize devam edeceğiz. Diğer öğrencilerin ilgisini dağıtmadan, zaman tuzağına düşmeden yapmamız gerekiyor bu hareketleri. Evet. Uyarmamıza rağmen istenmeyen davranış ortadan kalkmıyor ise, uyarmamıza rağmen öğretim sürecinde değişikliğe gideceğiz. Öğretim süreci dediği kullandığımız yöntem, teknik, araç gereci değiştireceğiz. Çocukların ilgisini çekebilecek başka bir yönteme gideceğiz. Bu hangi tip sorularda cevap olur? Okuduğunuz bir soruda tüm sınıf sıkılmışsa veya hızlı öğrenen öğrenci varsa ve sıkılmışsa ya da yavaş öğrenen öğrenci varsa veya sıkılmışsa <clears throat> biz yöntem, teknik değiştiririz arkadaşlar. Şimdi bir soru soracağım. Sorunun paragrafına dikkat edin. Mert arkadaşlarına göre çok hızlı öğrenen bir öğrencidir. Murat öğretmen kesirler konusunu anlatırken Mert kesirler konusunu çok hızlı anlamış. Bu yüzden yanındaki arkadaşıyla konuşmaya başlamıştır. Şimdi Mert istenmeyen bir davranış sergiliyor. Ama Mert bu istenmeyen davranışı neden dolayı sergiliyor? Öğretmenim diyor, ben bunu öğrendim öğrendim. Ben hızlı öğreniyorum da bana zenginleştirilmiş eğitim yap. Beni boş bırakma diyor. Bu yüzden Murat öğretmen ne yapmalı? Öğretim sürecini değiştirmeli. Mert hızlı öğreniyordu ya, zeki çocuktu. Mert'i yanıma çağırmalıyım. Mert gel bakalım sen kesirlerle ilgili şu problemleri çöz yavrum demeliyim ki diğer çocuklar onu anlayabilsin. Ya da yavaş öğrenen öğrenci varsa. Yani bir de bunun tam tersini düşünün. Çocuğun öğrenme hızı biraz düşük, akranlarına göre biraz daha geriden geliyor. Kesirler konusunu anlattık dördüncü sınıfta. Sınıftaki yirmi öğrenci anladı. Bir tane Murat anlayamadı. Murat sıkıldığı için ne yapar? Dersi öğrenemediği için arkadaşlarını rahatsız etmeye başlar. Öğretmen burada Murat'ı yanına çağırıp bu sefer de gel bakalım oğlum sana tekrar konuyu anlatayım, diğer arkadaşların da problem çözsün diye Murat'a destekleyici eğitim vermelidir. İstenmeyen davranış ortadan kalktı. Bir de şunu örnek verelim. Murat öğretmen dersinde sıklıkla düz anlatım yöntemini kullanmaktadır. Bu yüzden bazı öğrenciler gündüz rüyası görmektedir.
Bu durumda Murat öğretmen öncelikle ne yapmalıdır? A. Sorunu anlamalıdır. Sorunu anlayamazsın çünkü sorun zaten paragrafta verilmiş. Düz anlatım yöntemi kullanmamda problem. Murat öğretmen yöntem teknik değiştirmelidir. Yes. Doğru cevap yöntem teknik değiştirmelidir. Tüm sınıf sıkılmışsa. Tamam. Uyarmaya rağmen davranış ortadan kalkmadıysa bir de time out, ara verme dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Öğrenciyi sınıfın dışına çıkarmak kesinlikle yasak. Sınıfın dışına çıkarmadan diğer uyarıcılardan yalıtılmış, arıtılmış bir yer öğrenciyi oraya geçireceğiz. Oğlum tahta olabilir. Bu bir yerde oturabilir, bir sandalye olabilir. Oğlum yaptığın davranışların sonucunu iki dakika burada düşünmeni istiyorum dersin. Buna da time out, ara verme denir. Bazı arkadaşlar işte tek ayak üzerinde durdurma ya da sınıf dışında bekletme gibi şeyler yapıyorlar. Bunlar tehlikeli durumlar arkadaşlar. Bunlara girmeyelim. Bir diğeri, öğretim sürecini değiştirmemize rağmen istenmeyen davranış ortamdan çıkmıyorsa, çocuk davranışı yapmaya devam ediyorsa sorumluluk vermeliyiz çocuğa. Mesela hiperaktif çocuklar kırk dakika yerinde oturamaz. Eli ayağı kolu bacağı oynar. Bu hiperaktif çocuklara diyeceksiniz ki oğlum gel bir çöpü dök, camı aç, perdeyi çek, şu araç gereci arkadaşına götür, hareket ihtiyacını karşılayacaksın çocuğun. Ya da bir öğrenciniz var. E, sınıfa öz bakım becerilerini yapmadan geliyor, kirli geliyor, sürekli kirli geliyor, uyarıyorsun. Çocuğa diyorsun ki yavrum seni temizlik kulübü başkanı yaptım, arkadaşlarının temizliğinden sen sorumlusun. Al size sorumluluk vermek, istenmeyen davranış ortadan kalkmış oldu. Bir diğeri değerli arkadaşlar, öğrenciyle konuşmak. Öğrenciyle konuşmak iki şey için yapılır. Bir, sorunu çözmek için ya da sorunu anlamak için yapılır. İlk yapmamız gereken şey problemin ana kaynağını anlamaktı ya. Problemin ana kaynağını anlayabilmek için bizim sadece bakmamız yeterli mi? Bazen de konuşmamız gerekir mi? Bazen de konuşmamız gerekir. O zaman öğrenciyle birebir konuşma ya da öğrenciyle konuşma bazen sorunu çözmek için, bazen de sorunu anlamak için yapılabilir değerli arkadaşlarım. Tüm bunlara rağmen istenmeyen davranış ortadan kalkmadıysa rehberlik servisine önce biz gideriz, müşavirlik alırız sınıf öğretmeni olarak. İşte sayın rehber öğretmenim, benim sınıfımda bir öğrenci var. Ben ona bunları bunları yaptım ama istenmeyen davranışı hala sergiliyor, ne yapmalıyım diye müşavirliğimizi alırız. Buna rağmen ortamdan kalkmıyorsa istenmeyen davranış, bunu okul yönetimine bildiririz. Okul yönetimi aileyi davet eder. Aileyle çocuğun durumunu konuşuruz.
Tüm bunlara rağmen istenmeyen davranış ortadan kalkmıyor ise çocuğa ceza veririz. Ama ceza bizim sınıf yönetimi sorularında genelde doğru cevap olmaz. Çünkü ceza çocuklara bir şey öğretmez. Bizim amacımız istenen davranışları çocuklara öğretmek. Evet değerli meslektaşlarım, sınıf yönetimi konularının sonuna geldik. Umarım buradan çıkan soruları yaparak kırk dört bin altı yüz liraya ulaşacaksınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.